Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeynepnur Hoca. Bugün sizlere üslü sayılarda en çok karşılaştığımız soru tiplerini anlatacağım. Ve özellikle çıkmış sorulardan, örnek sorulardan aldım sorularımızı. Onlara benzer sorular oluşturmaya çalıştım. O nedenle dikkatli bir şekilde videoyu izleyip ondan sonrasında örnek ve çıkmış soruları çözmenizi istiyorum. Soruları çözersek inşallah sınava hazırlanma sürecinde başarılı oluruz. Şimdi ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Dikdörtgen şeklinde bir kağıt parçası vermiş bize. Uzun kenarı 6x, kısa kenarı 4x. Dikdörtgen şeklindeki bu kağıt parçası yukarıdaki gibi iki defa katlanıyormuş. Sonra ikizkenar üçgen şeklinde kesilerek atılıyormuş arkadaşlar. Şuradaki yeşil kısım. Bana diyor ki bu yeşil kısım atıldıktan sonra kalan bölgenin alanı cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soru tipinden çok karşılaşıyoruz. Öncelikle sizin evde bunu kendiniz canlandırmanızı istiyorum. Elinize bir kağıt parçası alın arkadaşlar. Şimdi bize önce ne demiş? Şu şekilde katla. Yani ikiye katladım arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar şöyle ikiye katlıyorum. Bakın sevgili arkadaşlar, şu sonda oluşan parçanın bir benzeri bizim elimizde mevcut. Başlangıçta hocam bu ilk haline döndürelim. Kaça kaçtı? 6x'e, şurası 6x'ti. Kısa kenarı da 4x'ti. Katladığımızda sevgili arkadaşlar şuradaki 4x yarıya mı düştü? Evet. Hocam burası 2x'tir. Şimdi bana diyor ki burada diyor oluşan diyor ikizkenar bir üçgen diyor. O halde burası 2x ise burası 2x mi olacak arkadaşlar? Yani bana şuradaki üçgeni çıkar diyor.
Bakın soru çok kolaylaştı. Yalnız hocam ben bunu çıkardığımda şurada katladığım kaç parça gidecek? Orayı görmeniz çok önemli. Bakın 1, 2, 3, 4. Demek ki arkadaşlar şu üçgenden elimizde 4 tane var. Biz bunu kesince 4 tane bu üçgenden gidecek. Burası çok önemli. Şöyle çizelim. 4 tane. O zaman hocam biz bir kenarını da bulmuş olduk. Şu ikiz kenarlardan birini bulmuş olduk. Burası 4x'in yarısı 2x. Hocam ikiz kenar olduğu için burası da 2x midir? Evet. Alanını bulalım arkadaşlar. Üçgenin alanı neydi? Dik kenarlar çarpımı bölü 2 idi. 2x çarpı 2x bölü 2 2x kare olur arkadaşlar. Demek ki şu bir üçgenimizin alanı 2x kare. Kağıt katlamada da gördüğüm üzere 4 tane üçgenim gidiyordu. O zaman alanımız 8x kare azalacak. Doğru mu? Evet. O zaman baştaki alanı bulup biz bu 8x kareyi çıkarırsak cevabı bulur muyuz? Evet. Baştaki alanı bulalım arkadaşlar. 6x çarpı 4x'ti. O da 24x kare. 24x kareden 8x kareyi çıkarırsam geriye 16x karelik alanım kalır. Bu şekilde. Lütfen arkadaşlar bu tip katlamalı soruları öncelikle evde yapalım. Çünkü sınavda böyle bir şansımız olmayacak. Gözümüzde canlandırmamız gerekecek. O nedenle evde öncelikle yaparsak aklımıza hemen çözümü gelir. İkinci sorumuza bakıyorum arkadaşlar. Bu da çok çıkan bir soru tipi. Bir bilgisayar birim ölçüleri 1 kilobayt eşittir 2 üzeri 10 byte, 1 megabayt eşittir 2 üzeri 10 kilobayt, 1 gigabayt eşittir 2 üzeri 10 megabayt, 1 terabayt eşittir 2 üzeri 10 gigabayt. Pelin okulu için mağazadan bir tane 1 terabayt ve 16 tane de 64 GB USB bellek almış. Buna göre USB'lerin kapasiteleri toplamı kaç megabayttır demiş. Yani arkadaşlar bizim neye çevirmemizi istemiş? Megabayta. Öncelikle arkadaşlar bunu nasıl çevireceğimizi düşünmeliyiz. Şimdi bize verdiği bilgilere bakarsak en büyük terabayt mı? Evet. Hep 2 üzeri 10 katı olmuş değil mi arkadaşlar? Mesela 1 terabayt 2 üzeri 10 gigabayt, 1 gigabayt 2 üzeri 10 megabayt. O halde hocam biz bunu metre, santimetre gibi merdiven şeklinde çizebilir miyiz? Evet. En yukarıya terabaytı, ondan sonra gigabaytı, sonra megabaytı, sonra arkadaşlar kilobaytı, en aşağıya da byte'ı alabiliriz. Şimdi hocam o zaman bu 2 üzeri 10, 2 üzeri 10 diye mi gidiyor? Yani her yukarıya çıkarken arkadaşlar 2 üzeri 10'a bölmüşüz. Aşağıya inerken de 2 üzeri 10 ile çarpmışız.
Çünkü en yukarıda arkadaşlar şurası bölme. Aynı arkadaşlar metre merdivenine döndü. Aşağı inerken çarpıyoruz, yukarı inerken bölüyoruz. Hocam zaten benim şu an bölmeye ihtiyacım yok. Neden? Bana büyük arkadaşlarımızı sormuş. Yani terabaytla gigabyte, terabaytla gigabyte, megabaytın üst tarafında. O halde arkadaşlar bize verdiği bilgiye göre bu çeviriyi yapabilirim. Bana diyor ki 1 terabaytlık almışım. 1 terabayt kaç megabayttır arkadaşlar? Şimdi hocam ben kaç merdiven indiğine bakayım. 1, 2. 2 merdiven yani 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 10 olacak. Tabanlar aynıysa üstler toplanır da arkadaşlar. 10, 10 daha 20, 2 üzeri 20 megabayt yapar arkadaşlar. Peki hocam ikinci bilgimize bakalım. Bana diyor ki 16 tane de 64 GB'lık USB aldım. O zaman arkadaşlar 16 tane dediği için 16 çarpı 64 GB diyebilir miyiz? Evet. Hocam bunları 2'nin kuvveti olarak yazalım. 16 2 üzeri 4 demek. 64 de 2 üzeri 6 demekti. Bunları çarparsam arkadaşlar 2 üzeri 10 GB yapar. Peki gigabyte'tan arkadaşlar megabyte'e inerken yine 2 üzeri 10 ile çarpacağım bir merdiven aşağı indiğim için. 2 üzeri 10 ile 2 üzeri 10'u çarparsam arkadaşlar 2 üzeri 20 megabyte yapar. Bana toplamlarını sormuş. Burası çok önemli arkadaşlar. 2 üzeri 20 ile 2 üzeri 20'yi toplayacağım arkadaşlar. Peki hocam bunları toplarken üslü sayılarda kesinlikle arkadaşlar 20 20 diye toplayamayız. 40 yapamayız. Ya arkadaşlar bunları çözüp toplayacağız ya da arkadaşlar ortak çarpan parantezini alacağım. Nasıl hocam? 2 üzeri 20'den 2 tane var. O zaman 2 çarpı 2 üzeri 20 diye yazarım. O halde tabanlar aynısı üstler toplanır. Bu da ne yapar? 2 üzeri 21 megabayt. Cevabımız 2 üzeri 21'miş. Anlaştık mı? Lütfen bu soru tipine dikkat edelim. Karşımıza çok çıkıyor. Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu da çıkmış bir 2019 sorusunun benzeri. Aynısını yazmak istemedim sayıları ezberlemeyelim diye. Zeynep uçak ile seyahat edecekmiş. Kütlesi 9 kilogramdan az olan bavulunu kabine alabiliyormuş. Zeynep'in bavulunun kütlesi 9 tam %87 kilogramdır. Bu valizdeki bazı eşyaların çözümlenmiş şekli tablodadır. Zeynep bavulundan bu 4 eşyadan hangisini çıkarırsa valizini kabine alır. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim kabine aldırmamız için 9 kilogramdan az eşyamızın olması lazım. Ama bizim şu an eşyamız ne kadar ağırlıkta? 9,87. 9,87'yi 9 yapmam için arkadaşlar 0,87'den kurtulmam lazım. Yani 0,87'den ağır olan eşyalarımızı indirmemiz lazım.
Hocam hangisi daha ağır? Bunu bulmamız için öncelikle çözümlenmelerimizin kaça eşit olduğunu bulmalıyız. Şimdi bu 8 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Hocam tam kısım yok. O halde sıfırımı koydum. 10 üzeri eksi 1 demek 10'da birler demek. 8'i buraya yazdım. 3'ü de buraya yazdım. Sevgili arkadaşlar bu şaşırtmacalı şık. Neden? 89. Hemen bunu görünce hocam 0,87'den büyük tarağı işaretleyelim geçelim diyebiliriz. Ama bu yanlış olur arkadaşlar. Çünkü buradaki kuvvet 10 üzeri eksi 3. Yani biz bunu yazarken yine tamımız yok. 0, arkadaşlar bakın 10 üzeri eksi 1'li sayımız olmadığı için 10 üzeri eksi 1 basamağına 0 koyacağım. 10 üzeri eksi 2'ye 8, 10 üzeri eksi 3'e de 9. Bu arkadaşlar 0,089 yani binde 89 arkadaşlar. Bunu çıkarsam da valizimi kabine koyamam. O zaman kazağa bakalım arkadaşlar. Bu da 0 tam 10 üzeri eksi 1'li basamakta 7'miz var. 10 üzeri eksi 2'de de 9'umuz var. Hocam 79 da bize yetmez. Bizim 87'den büyük bir sayıya ihtiyacımız var 0,87'den. Buna bakalım arkadaşlar. 0 tam 10 üzeri eksi 1'de 8 var. 10 üzeri eksi 2'de de 8 var. Hocam 0,88 0,87'den büyük olduğu için cevabımız zeka oyunudur. Yani biz zeka oyunu çıkarırsak bavulumuzu kabine koyabiliriz. Bu şekilde dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Sayıları yazarken hangi basamaklarda olduğuna dikkat etmeliyiz. Diğer bir sorumuz. Bu soruyu korona ile ilgili yazdım. Ali korona ile ilgili haberleri izledikten sonra havadan korona kapmamak için kendince önlemler almak istiyor. 16 yaşındaki abisinden 1 santimetre küp havanın kütlesinin 0 tam milyonda 1293 gram olduğunu öğreniyor. Korunmak için 80 santimetre küp temiz havaya ihtiyacı olduğunu düşünen Ali, 80 santimetre küp temiz havanın kütlesinin bilimsel gösterimini aşağıdakilerden hangisi gibi bulmuştur? Evet arkadaşlar, aslında sorunun sorduğu kısım kolay ama bize bir sürü hikaye anlatmış. Lütfen soruların uzunluğuna bakıp da soruyu zor zannetmeyelim. Soruyu anlamaya çalışalım. Öncelikle arkadaşımız bizim 1 santimetre küplük havanın kaç gram olduğunu söylemiş. 0 tam milyonda 1293 gram. Peki arkadaşlar aslında bize sormak istediği şey ne? 80 santimetre küp hava kaç gramdır ve bilimsel olarak kaç gramdır arkadaşlar? Aslında bunu sormak istemiş. Bize buralarda hikayeler oluşturmuş. Peki hocam 80 santimetre küplük havayı bulmam için benim bu arkadaşı 80 ile çarpmam lazım.
Arkadaşlar öncelikle bu 0 bizim virgülümüzü bir basamak kaydırır. Yani 0,0 çarpı 8 olur. Arkadaşlar 0 yokmuş gibi bu sayıyı 8'den çarpalım. 8 kere 3 24, elde var 2. 8 kere 9 72, 74, elde var 7. 8 kere 2 16, 7 daha 23, elde var 2. 8 kere 1 8, 2 daha 10. Hocam şimdi bizim sayımız şuradaydı. Önünde de bir sıfırımız vardı. Yine aynı şeye mi dönüştüm? Evet, aynı şeye dönüştüm arkadaşlar. 0 tam ne olduk arkadaşlar? 100 binde 10.344 olduk. Şimdi hocam bize bunun bilimsel gösterimini sormuş. Cevabı bulduk. Ama bilimsel gösterimin ne anlama geldiğini bulmamız lazım. Öncelikle bilimsel gösterimi bir hatırlayalım arkadaşlar. Bilimsel gösterim neydi? A virgül BC çarpı 10 üzeri n. Buradaki en önemli nokta arkadaşlar şuradaki A. Sıfırdan farklı bir rakamdı. Hocam o zaman şu an biz bilimsel gösterimde değiliz. Doğru mu? Evet. Arkadaşlar bakın virgülü bir basamak sağa kaydırdım. Sayımız büyüdü. Sıfır tamdan bir tama çıktı. Sayı büyürse arkadaşlar kuvvet küçülürdü. O zaman yanına 10 üzeri eksi 1 yazacağız. Şimdi şıklarda bu ifadeyi arıyorum. Bir tam. Evet. Hangisinde var arkadaşlar? Evet, Ceyhan'da bu ifadeyi gördüm. Lütfen bilimsel gösterimle karşılaştığımızda dikkatli olalım. Virgülden önce 0 olmuyordu. Sıfırdan farklı bir rakam. İki basamaklı bir sayı da olamaz arkadaşlar. 10, 11, 12, 13 gibi. Sadece sıfırdan farklı bir rakam olması gerekiyordu. Biz de o şekilde sayımızı düzenledik. Diğer güzel bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Bunun da bir benzeri arkadaşlar 2018 LGS'de çıkmıştı. Şimdi bir tane yarışmacımız varmış. Pistlerde koşuyormuş. Şimdi pistlerle yerleştirilen engellerle ilgili bilgiler verilmiş. Kum pistte başlangıç noktasında 2'nin pozitif kuvveti kadar uzaklıkta engeller konulacakmış. Çim pistte başlangıç noktasına 5'in pozitif kuvveti kadar uzaklıkta engeller konulacakmış. Bir koşucu hangi engelden atlıyorsa o noktanın başlangıç noktasında olan uzaklığının üslü gösteriminde taban ile üssün çarpımı kadar zaman kaybetmekteymiş. Örnek vermiş daha iyi anlamamız için. 5 üzeri 2 metrelik engelde 5 çarpı 2 eşittir 10 saniye zaman kaybı oluyormuş. Bir atlet bu iki pistte ayrı ayrı koştuğunda hangi pistte kaç saniye erken bitir? Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle nerelere engel koyacağımızı bulmamız lazım. İlk kum pistine bakalım. Kum pisti 2'nin pozitif kuvvetlerine engeller koyacakmış. Pozitif kuvveti dediği için 2 üzeri 1'den başlıyorum. 2 üzeri 1'de engeli var. 2 üzeri 2'de.
2 üzeri 3'te, 200'e varana kadar arkadaşlar. 2 üzeri 4'te, 2 üzeri 5'te, 2 üzeri 6'da. Hocam 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128, 2 üzeri 8 yazamam. 2 üzeri 8 yazarsam 256 olur. 200'ü geçmiş olur, olmaz. O halde arkadaşlar bizim kullanacağımız engeller bunlarmış. Şimdi çim pistine bakalım. Çim pistine nerelere koyacakmışız? 5'in pozitif kuvvetlerini. 5'in birinci kuvveti, 5'in ikinci kuvveti, 5'in üçüncü kuvveti 125'ti arkadaşlar. 5'in dördüncü kuvveti neydi? 625'ti. Sevgili arkadaşlar lütfen bunları ezbere bilelim arkadaşlar. Yani 2'nin kuvvetlerini 10'a kadar, 5'in kuvvetlerini arkadaşlar yine 5'e kadar bilelim. 3'ün kuvvetlerini de aynı şekilde. Çünkü karşımızda sorularda çıkıyor. Hocam yazıp da yapamaz mıyız? Yaparız ama zaman kaybı olur. Gerek yok. O halde şimdi sorumuza geri dönersek arkadaşlar. Bana diyor ki hocam diyor buradaki olaydan anla diyor. 5'in üzeri 2 de metredeki engelde 5 çarpı 2 10 saniye zaman kaybı olacak. O halde biz tabanla üstü çarpacakmışız arkadaşlar. Çarpalım. 2 kere 1 burada 2 saniye kaybım var. Burada 4, burada 6, burada 8, burada 2 kere 5 10, 2 kere 6 12, 2 kere 7 14. Zaman kayıplarımı yazdım. Hocam toplam ne kadar zaman kaybım olacak? Toplayalım. 2, 4 daha 6, 6 daha 12, 20, 30, 42, 52, 4 daha 56. 56 saniye kayıp. Hocam kum pistimize bakalım. Kum pistimizde de 5 çarpı 1'den 5, 5 çarpı 2'den 10, 5 çarpı 3'ten 15, 5 çarpı 4'ten 20 saniye kaybım var. Bunu toplayalım arkadaşlar. 20, 35, 45, 50. Burada da 50 saniye kaybımız var. Hocam bana ne demişti? Bir atlet bu iki pistte ayrı ayrı koştuğunda hangi pistte kaç saniye erken bitirir? Hocam bunun 50 saniye kaybı var. Bunun 56 saniye kaybı var. O halde arkadaşlar bunun 6 saniye daha uzun duracağı için arkadaşlar 6 saniye fazla kalır. O zaman hangisinde arkadaşlar erken bitirir? İkinci çim pistte 6 saniye erken bitirir. Bakın arkadaşlar burada hiç arkadaşımızın koşma hızına veya herhangi bir duruma bakmadık. Bizim için sadece engeller önemliydi. Çünkü üslü sayılarla ilgili soru sormuş. O halde direkt engellere odaklandık ve bu şekilde sorumuzu cevaplandırdık. Diğer bir sorumuza bakalım.
Şekil 1'de diyor turuncu bir bant ve dikdörtgen şeklinde bir karton. Bantın genişliği 2 üzeri 4 mm. Şöyle çizelim bantımızı arkadaşlar, açılmış halini. Uzunluğu da 2 üzeri 15, bayağı uzun. 2 üzeri 15. Şurası 2 üzeri 15 diyelim. Şimdi arkadaşlar bu bantla ben bu dikdörtgen şeklindeki yeri bantlayacakmışım şöyle. Bu bantla arkadaşlar dedik ki burayı kaplayacağız. Peki hocam bizim kaplayacağımız yer uzun kenarı 512 mm, kısa kenarı da 256 mm. Hocam o zaman benim düşünmem lazım. Demem lazım ki ben bunu nasıl kaplayacağım? Şimdi sevgili arkadaşlar burada önemli olan kaplayacağımız yerin alanı. Çünkü bana diyor ki Fatma diyor kullanabileceği en az miktarda bantı kullanarak kartonun ön yüzünü kaplayacaktır. Yani istediğin gibi bantı yapıştır. Ancak arkadaşlar şurayı kapla istiyor. O halde hocam ben şu mantıkla düşünürsem bunun alanını bulup arkadaşlar benim şu bantımın alanını bulup da fikir yürütürsem bu şekilde soruyu çözebilir miyim? Evet çözebilirim. Peki arkadaşlar o zaman şuranın alanını bulalım. 512 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? Lütfen arkadaşlar biraz önce söylemiştik. Ezbere bilmemiz gerekiyordu. 512 sayalım bilmeyenler için. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 2'nin 8. kuvveti. 512 de 2'nin 9. kuvveti. Demek ki benim toplam arkadaşlar kaplayacağım alan 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 8'den 2 üzeri 17. Doğru mu? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bantımızın açılmış halini düşünelim. Uzun kenarı 2 üzeri 15 uzunluğu. Eni de arkadaşlar 2 üzeri 4. Hocam bunun alanı da 2 üzeri 15 çarpı 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 19 mu olur? Evet. Yani benim kaplayacağım yer 2 üzeri 17. Elimdeki bantın alanı ise 2 üzeri 19. Bana diyor ki ne kadarlık kısmını kullanırım? O halde arkadaşlar ne diyeceğiz? 2 üzeri 17 bölü 2 üzeri 19. Hocam bölme işleminde ne yapıyorduk? İlkinin üstünden ikincinin üstünü çıkarıyorduk. O zaman 17'den 19'u çıkarırsam cevabım 2 üzeri eksi 2 olur. 2 üzeri eksi 2 de 1 bölü 4'e eşit arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. Bu şekilde arkadaşlar örnek ve çıkmış sorulara benzer sorularımızı çözdük. Lütfen siz de bu soru çözümlerini dinleyip kendiniz çözün. Burada ayrıca da arkadaşlar kuvvetlerin olduğu notları yazdım. Bilmeyen arkadaşlarımız lütfen bunları yazsınlar ve odalarına assınlar. Hepinize başarılar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.